Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle sütlaç yapımı e, sütlaç yapacağız. İlk önce bir şey, bir su bardağı yıkadığımız pirinçlerimizi tenceremize boşaltıyoruz. Sonra bir litre kadar suyumuzu içine boşaltıyoruz. Şimdi e, bunlar suyunu çekene kadar biz bunları kaynatacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pirinçlerimiz lapa şeklini aldı. Şimdi bir miktardan birazcık fazla olan sütümüzü ekliyoruz. Şimdi sütümüzü içine döktükten sonra kaynayana kadar, kaynadıktan sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi taşmaması için küçük ocağa aldık, kaynatacağız. Şekerini ekleyeceğiz ve kaynatmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, koyulaşmaya başladı. Şimdi şekerini ekliyoruz. Bir tas şeker, şekerimizi içine aktarıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biraz koyu, e, gayet iyi kıvamında koyulaştı. Şimdi altını kapatıp tabaklara koyup servis edebiliriz. Evet arkadaşlar, e, sütlaçımız koyulaştı. Şimdi taslarımıza koyarak servis edebiliriz. İsteyen üzerine tarçın da koyabilir ama ben de tarçın, ben tarçın koymak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.